Merhaba, bugün 26 Mayıs 2024 Pazar. Şu arkamdaki de yani Güllük tarafına gideceğim. Hiç gitmedim o tarafa. Bizim Mert abi de orada. Mesaj attım. Bir dönerci var orada. Buluşalım diye ama dönüş yapmadı hala. Görmedi. Oraya doğru gidiyorum. Havaalanı yoluna doğru gidiyorum. İleriden bir köprüden hemen o dönüşümüz, yukarı çıkışımız var. Var ya, bu hafta boyunca hiç yağmur gözükmüyordu. Sabah, akşam 5'te yağmur vardı. Yani dün yıkadım ya. Yağmurdan sonra yıkarım, emin olun akşam 8-9'da bir daha yağar. Kalıbımı basıyorum. Hiç şaşmaz. Yere kocaman bir kireç midir, alçı mıdır dökülmüş. Bu ortada. Tehlikeli. Güllük buralar demek ki. Değişik bir yermiş. Gelişmiş bir köy gibi bir an hissettim ama daha da farklı. Hani tabii ki nüfus sayısı daha fazla da. İlçe zaten. Herhalde evet, ilçe. Mahalle mi ya yoksa? Vallahi yabancısıyım, bilemedim. İyi açık, hadi bakalım. Daha ne yedik de hemen afiyet olsun diyorsun. Kamera var. U dönüşü yok. U dönüşü yok. Nereden döneceğiz?
Şimdi tekrar kameranın görüş açısına girdim ama herhalde görmüyordur beni diye düşünüyorum. Aa, bunlar et döner yapmaz ki bugün ya. Bak hiç düşünmedim ha. Pide kebap. Et döner kırmızı. Hah, varmış. Evet, Mert abiyle buluştuk. Bir de burada bir döner yedim. Fena değildi. Pazar olmasıyla tabii biraz sertleşmişti biraz. Ama güzel yani, fena değil. Hatta sahibi de Yozgatlıymış. O da ilginç benim gibi. Ve 5'teki yağmur tabii erkenden yağdı. Mert abinin söylediğine göre burada hava durumunu asla <laughs> güvenmeyeceksin diyor. <laughs> Doğru da diyor yani. Bu nasıl bir şans ya? Öndeki araba mazot düşüyor biliyor musunuz? Öf. Böyle bakımsız arabalarla. Burası Bodrum Yalıkavak yolu.
Burada bir düzlüğüm var. Belki sollayıp bundan kurtulabilirim. Yel değirmenleri. Neyse, daha fazla yüreğinizi ağzınıza getirmeyeyim. Görüşürüz. En önde bir tane ATV var. Arabalar onun için bekliyor değil mi? Gerçekten olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil. Yollar bozuk. Sağdan soldan gidebileceğim bir yer yok. Bir kişiye de çıkıyor mu? Çıkıyor. Adam hiç dünya umurunda değil ki.
Ya bu iki şeridi ne çok kullanıyorsunuz ya. Allah Allah. İnsan gerçekten sinir hastası olur ya bu trafikte kullanırken. Yani insanlar kullanmayı bilmiyor ki. Mandadan bir farkı yok ya. Hayvan gibi iki şeridin üstünden gidiyor. Kocaman araba. Araba bu şeride göre tasarlanmış, üretilmiş. Sen bunu beceremiyorsan niye sürüyorsun o gerizekalı ya? Allah Allah. Serkan Kavak. Lisede böyle bir arkadaşım vardı ya. Radyolojik görüntüleme işlerinden. Radyolojik görüntüleme. Ne üniversitedeki bilimin adıydı ya? Radyoloji biliminden mezun olmuştu galiba. Babası da fizik hocasıydı aynı lisemizde. Burası Gündoğan'a giden yol. Bilmiyorum buralarda Gündoğan diye geçiyor mu? Manzara böyle abi. Doğanın içine oturmuşuz. Ah. İstediğin kadar güzel mimari yap. Ne görüyorsun şurada? Tek tük yeşillik. İşler acısı. Daha da devam edenler var gibi sanki. Şu orijinal mimarisi galiba. Evet, şu tür yapılar çok. Gene ulusal yağ yakan araba kullanma gününe denk geldik. Rüzgar sesi rahatsız ediyor olabilir ama camdan manzara düzgün göremezsiniz diye böyle yaptım. Korten çeliği bu, bilmiyorsunuz eğer. Paslanmış çelik. Bizde öyle ama aslında karışımla yapılan bir şey normalde.
Denizin dibinde çalışıyoruz. İşçiler dahil hiç kimse yüzemedi daha. <laughs> Para var, huzur var değil mi?
Nefes alacak yer yok ya. Şimdi evler, yollar, ya yollar demeyeyim. Evler güzel, çevre güzel. Hani nispeten. Tamam da yani buranın yani <clears throat> Keçiören'den bir farkı var mı? İşte yollar dar, dik, yokuşlar var. Kötülemek için söylemiyorum bunu da. Bir evler farklı, bir de deniz var. Havası zaten sıcak. Ben pek tercih etmem herhalde burayı ya. Şu gri arabanın önündeki beyaz araba biraz sağa yanaşmıştı. Sola çıktığımda görebildim. Ben orada araba yok zannediyordum. Yanaşırken oradan girecektim. Niyetim öyleydi.